Milattan önce 1. yüzyılda Roma çok güçlü ama çalkantılı bir devletti. O sırada Gaius Julius Caesar hem askeri zaferleriyle hem de siyasi zekasıyla Roma'da büyük bir güç kazandı. Galya'yı bugünkü Fransa fethetti. Roma'nın topraklarını genişletti ve halk arasında çok sevildi. Ama Roma Senatosu'ndaki birçok soylu Sezar'ın artan gücünden rahatsız olmaya başladı. Çünkü Sezar neredeyse bir kral gibi davranıyordu ve Roma'nın cumhuriyet yapısını tehdit ediyordu. Sezar'ın en güvendiği adamlardan biri de Marcus Junius Brutus'tu. Brutus asil bir ailenin mensubuydu. Sezar onu neredeyse oğlu gibi severdi. Hatta bazı söylentilere göre Brutus, Sezar'ın gizli oğlu bile olabilirdi. Ancak senatodaki bazı liderler Brutus'u ikna ettiler. Eğer Sezar diktatör olursa Roma'nın özgürlüğü yok olacak. Brutus, Roma'nın cumhuriyetini korumak için Sezar'a karşı düzenlenen bir komploya katıldı. Komploya katılanlar arasında Cassius, Casca ve başka senatörler de vardı. Milattan önce 1. 15 Mart 44, Mart'ın idleri günü Sezar senato toplantısına geldi. Komplocular onu kuşattı. Aniden bıçak darbeleri vurmaya başladılar. Sezar ilk başta direnmeye çalıştı ama sonra gözleri Brutus'e takıldı ve o meşhur sözleri söylediği rivayet edilir. Sen de mi Brutus?